Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bitcoin'e bakacağız arkadaşlar. Bitcoin'deki güncel grafikleri inceleyeceğiz. Bunun dışında yine Bitcoin ile ilgili uzman iki analistten iddialı Bitcoin görüşleri var. Yine all time high 200 bin dolar şeklinde bir başlık atılmış. Buna dönük bir haber var. Bunu da sizlerle bu videoda paylaşacağım. Evet, Bitcoin son 24 saatte yatay bir grafik izliyor. An itibariyle %0.07 kayıpla 23.028 dolarla işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük 22.654 doları, en yüksek 23.417 doları gördü. Ethereum'a göre %0.61 değer kazanımı söz konusu. Hacim son 24 saatte %8.45 azalarak 25 milyar 424 milyon 796 bin 854 dolar olarak gerçekleşti. Birim fiyatın düşmesiyle paralel olarak market değeri de %0.07 gerileyerek 443 milyar 855 milyon 306 bin 354 dolar olarak gerçekleşiyor. 24 saatlik hacmin market değerine oranı %5.73. Bitcoin için genel sıralamada da liderlik devam ediyor arkadaşlar. Lider kripto para birimi olmaya devam ediyor. Bitcoin'in şimdi gelin bir de kısa, orta, uzun vadedeki grafiklerine bakalım. Haftalık olarak %9.26 getiri var. Aylıkta %37.86, 3 aylıkta %11.79 getirisi olduğunu görüyoruz. Uzun vadede 6 aylıkta %2.64 kayıp, yıllıkta %37.48 kayıp. 2023 başı itibariyle bakıldığında %39.25 getirisi var Bitcoin'in arkadaşlar. Şimdi gelin paylaşılan önemli habere bakalım. Uzman iki analistten iddialı Bitcoin görüşü, yeni ATH 200 bin dolar şeklinde başlık atılmış. Piyasanın önde gelen iki analistten iddialı Bitcoin yorumu, analist bir sonraki boğa döngüsünde all time high hedefinin 200 bin dolar olduğunu belirtiyor. Bitcoin 200 bin dolar hedefi dünya ünlü Twitter yorumcusu Trader Tardigrade 27 Ocak'ta paylaştığı bir tweette bir sonraki ayı sezonu dibinin 70 bin doları gösterdiğini belirtti. Birçok analiste göre BTC fiyat hareketi hala kripto para biriminin 4 yıllık halving döngülerine bağlı. Analistler tarafından ortaya çıkan fiyat modeline göre her 4 yılda bir yaşanan yarılanma olaylarında tüm zamanların en yüksek yılı olarak görülüyor. Ve bu modele göre sırada 2025 yılı var. Analist Bitcoin'in yarılanmasının ardından 200 bin dolarlık çarpıcı bir değere giden yolun açık olacağını savunuyor. Ayrıca uzman Bitcoin'in halving işleminin beklenen bir yıl önce gerçekleşeceğini düşünüyor ve bunun 200 bin dolarlık devasa bir değere doğru giden bir yol açacağını belirtiyor. Belirtilen fiyat etiketi uzman analistin kripto para biriminin Bitcoin USD paritesindeki en yüksek ve en düşük döngülerle senkronize olan stokastik osilatörünün analizinden ortaya çıktığını öne sürdü. Stokastik osilatör kapanış fiyatlarını tarihsel ortalamalarla karşılaştıran bir volatilite aracı. Trader Tardigrade bu grafikle birlikte yaptığı açıklamalarında şunları söylüyor. Bitcoin stokastik davranışları olan iyi biçimlendirilmiş yapısının bir sonraki ATH'nin 200.000K olacağını ve bir sonraki dip seviyelerinin 70K'da olacağını göstermekte şeklinde açıklamada bulunmuş arkadaşlar. Bir de Plan B yorumu var. Bununla birlikte 200.000 dolar seviyesi kripto para piyasalarında bazı yatırımcılar için iddialı bir fiyat etiketi olsa da Kasım 2021'deki tüm zamanların en yüksek seviyesinden yalnızca %189 oranında daha yüksek. Öte yandan piyasalarda nam salan bir diğer kripto para analisti Plan B, Bitcoin'in Ocak ayındaki davranışının belirleyici bir dönüm noktası olduğunu ve toparlanmanın kanıtı olarak çeşitli zincir üstü ölçümlere işaret ediyor. Plan B yaptığı açıklamalarında konu hakkında şu ifadelerde bulunuyor. Gerçekleşen getiri pozitif, satıcılar artık zararları azaltmak yerine kar alıyor. Bu önemli bir fark şeklinde açıklamada bulundu. Plan B ayrıca bu hafta içerisinde gerçekleşen fiyat verilerine dayanarak Bitcoin'in bir sonraki kısa vadeli hedefinin 32.000 dolar olması gerektiğini ileri sürüyor arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. Bitcoin'deki fiyat hareketleri ve Bitcoin için iki analistten gelen iddialı Bitcoin görüşleri haberi de bu şekilde. Umarım bu videodaki bilgiler Bitcoin'de yatırım olan veya Bitcoin'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye ne al ne de sat demiyoruz. Dolayısıyla karınızdan ve zararınızdan birebir sorumlusunuz. Ve bunun böyle olması uzun vadede yatırımcı profilinizin gelişmesi açısından çok daha doğru sonuçlar doğurur uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.